Prens Felipe Prospero Velázquez. Velázquez'in ünü 1630'lardan sonra dilden dile yayılmaya başlamıştı. Ressamlığın yanına bir de diplomatik görevlere sahip olmuştu. Fakat kraliyette durumlar hiç de iyiye gitmiyordu. Ve tabii tahtın geleceği de. Varisi olmayan 4. Felipe, eşi ve ilk oğlunun ölümü sonrası tekrar dünya evine girmiş ve yeni kraliçenin bir erkek çocuk doğurmasıyla mutluluğu kısa sürede olsa yeniden tatmıştı. Tabloya geçecek olursak, Prens Felipe Prospero üzerinde beyaz bir önlük olan gümüş işlemeli kırmızı elbisesiyle resmedildiğinde henüz 2 yaşındaydı. Bu portre Habsburgların kırılganlığını ve umutsuzluğunu gizlemeye çalışmaz. Olabildiğince açıktır. Detaylara inecek olursak, ilk olarak Küçük Prens'in sağlığından duyulan kaygıların izleri gözümüze çarpar. Önlüğünde onu kem gözlerden koruması için nazar boncuğu, hastalıkları önlemesi için bir parfüm topu ve nerede olduğunun kolayca anlaşılmasını sağlayan çanlar asılıdır. Bu küçük çocuk parlayan pahalı kumaşların içinde ve yanı başında duran kendisi gibi sevimli evcil köpeğiyle İspanya'nın tüm şatafatını yansıtacak şekilde karşımıza çıkar. Prens önlüğü, kıyafetleri ve bembeyaz masum yüzü ile karanlık arka plandan ayrılarak oldukça parlak gözükür. Ama prens bu resmin tamamlanmasından 2 yıl sonra hayatını kaybeder. Eser, Küçük Prens'in Velázquez tarafından yapılmış son resmidir.